Gerideki mi öndeki mi?
Bana kim sıktı? Bana biri sıkıyor lan.
Biz sıkmadık.
Bana biri sıkıyor şu an.
Uzaklaş abi sen yavaşla.
Oğlum düşüyorum ben şu an.
Uzaklaş abi, terörle kolay düşmez.
Lan düştüm düştüm. Mal mısın? Bana kim sıktı lan?
Vallahi bize daha iki nokta dört kilometre var.
Bana biri sıktı oğlum.
Yazsana bir. Skype'ını geliyor. Terör patladı mı?
Ne tarafı oğlum?
Sen terör yok mu abi sana?
Hayır oğlum şey vardı ya.
Emin mi?
Evet.
O patlar abi. Ben terörü patlamadım.
Yakınımda Barçın Muzaffer diye biri var. Neden iyileşmedim yazdı. Şeyden, direkten.
Oğlum bu nasıl yapıyorlar lan?
Ne oldu?
Bir şey diyeceğim, oyuna roket mi geldi?
Ne roketi lan?
Roket değil mi?
Neyle çıktı bize?
Ne? Mayın mayın yok abi oyunda.
Kanka C dört döşemişler ya.
Ha ben de görüyorum.
Olabilir.
Ona da uğraşmazsın ya.
Anlamı da ciddi, arabanın haline bak. Araba yok.
Kit var mı tamir kiti?
Bende var.
Tamam arabaya bas.
Bir şey diyeceğim. Ee, yavaş geçseydik yerler yemiştik.
Ölen yok mu?
Yok.
yetmiş beş can var. Sağlık ocağı var ileride meyve suyu fabrikasının.
Oğlum bana kim sıktı ya?
Sana doğru geleceğiz de kanka mayın döşemiş olur.
Abi şuraya baksana.
O zaman beni de şey öldürdü amına koyayım.
Mayın nasıl öldürdün kanka seni?
Mayın değil amına koyayım ya şey. Ee, adrenalin.
Ya Yok
Görüyorum görüyorum. Admini öldürmedi.
Bir sürü yer var, iz var burada.
Bu çocukları ya.
Oğlum bomboştu orası. Ben nasıl amına koyayım düştüm bir anda?
Abi şey yapmış olabilir.
Binin abi sağlık ocağına gidelim, oradan şeyi alalım.
Abi yara yiyorken arkaya bir baktım böyle
Valla ben de korktum ama dedim. Aa, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Ver ver.
Verme verme, gidiyor adam.
Bilmiyorum.
Bin abi, bin bakarız oradan. Araç açık şu an.
Ben de Kemal'im. Yine emniyet ki onu onu yapsansın ya.
Evet evet.
Abi isterseniz emniyet kemerlerini takıyoruz ya şey. Araç kilidi açık kalsın, temkinli olun. İnerken uğraşmayın.
Doktor mu? Doktor. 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 Evet evet.
Kilit açık, ben bir şey yapmadım.
Tamam açık. Bu eşi buraya mı çekiyor? Yok, patlatmışlar.
Sağlık ocağına doğru uzuyorum, orada polis de olabilir ha. Alpay dışarıda sen bekliyorsun.
Tamam.
İlk önce. Canları biz dolduralım. Rol yersen sen yer. Bak sola indi. Sana mı iniyor Ulaş bu?
Bana iniyor bana.
Tamam onu geç abi. Yanımızda benzin basıyor, geçmiş var.
Sağlık ocağına gideceğim ya. Ben yerimi buldum abi. Tuğla ev var ya iki katlı. Burada bir şey devrilmiş. Galiba. Evet, şeymiş.
Konteyner.
İnin abi.
Bir K varsa alabilirim.
Araç açık. Biri sıkıyor.
Öldüm.
Tamam.
Öldüm.
Oğlum biri sıkıyor ama kimi sıktı yazmıyor bak bak.
Evet.
Hile var.
Admin sıkıyor kardeşim.
Admin niye sıksın oğlum?
Hile var, hile var.
Öldünüz mü?
Ben öldüm.
Öldü.
Ben öldüm.
Ve kimin öldürdüğünü yazmıyor abi, çok iyi.
Geldi.